Aslında biz bu ara çok yoğun program yapıyoruz. İnsanlar zannediyor ki şeyden kaynaklı, e, böyle biz boşluktan yapıyoruz. Aslında e, her gün yeni bir şey oluyor. Mesela Belçika.
Evet.
Yani çok ciddi şeyler oldu. Ee, bizim tahminimizin üzerinde sayılarda insanlar Belçika'da üst üste yakalanıyor.
Bir de söyleyemiyorlar herhalde.
Aslında söylemiyorlar birbirlerine. Ama asıl korkunç olanı, e, şimdi biz burada bir şeyler söylüyoruz. Ama arkasından da mutlaka ne olursunuz gidin bir avukattan destek alın diyoruz. Yani bu ne olursunuz bir avukat para kazansın değil aslında.
Evet.
Tabii ben yayın...
Tam avukat da kazansın da ama mutlaka doğru iş yapın yani.
Ha, ama şey değil yani bu maksat avukat değil.
Evet. Ha, maksat avukat değil, evet.
Ee, ben eski programları, geçen hafta bana bir telefon geldi. Vatandaşın biri gelmiş.
Hı hı.
Türkiye'de K V Kişisel Verileri Koruma Kurumu'na, savcılığa yakalandıktan sonra e, vesaireye şikayet, bir takım müracaatlarda bulunmuş.
Evet.
Müracaatta bulunacak yerlerin yüzde yetmişine.
Hı hı.
Fakat e, nasıl yaptın dediğimde ben dehşete düştüm. Bu kadarını e, hani kur deseniz kuramazdım.
Evet.
Çünkü Kişisel Verileri Koruma Kurumu'na işte canınız isteyince kişisel ve ey Kişisel Verileri Koruma, Koruma Kurulu.
Evet.
Türkiye'de mal varlığı mı yakaladılar? Sen buna bir bak diyemezsiniz. Onun önünde bir iki tane işlem yaptıktan, belli bir süre bekledikten sonra eğer o kişi, o e, yaptığınız işin sonucu olumlu dönmezse eğer, orada benim kişisel verilerimi paylaştın mı sorusunun cevabını alamadım diye şikayette bulunursunuz.
Hı hı.
İşte orada otuz bin T L'nin üzerinde bir ceza bir kişi şikayet ettiyse, altmış bin T L ceza iki kişi şikayet ettiyse, sayı arttığında on oldu. iki milyon ceza alır kişi üst üste.
Kişi yani veren kişi.
Ee, sizin verilerinizi usulsüz paylaşan kişi.
Kişi, evet.
Yani bu kişi de bir daha hayatta ıslah olmaz. Çünkü arkasından hani on kişi, çünkü bir ki bir gayrimenkul değerleme uzmanı veya bir şirket, bir tapu memuru, her kimse bunu yapan
Hı hı. Evet.
bir tane işli e, sakinlemez. Çünkü o işi yaparken e, bir maddi karşılığı olma ihtimali çok yüksek. Ki çünkü bu yurt dışı makamları ortalama üç bin Euro'dan başlayan en az limit beş altı bin euroyu bulan bir maliyeti gözden çıkararak sizi yakalıyorlar.
Limit en az. Evet.
Çünkü sonra dönüp size tekrar bununla ilgili bir maliyet çıkarıyorlar.